Araştırma yapma süreci arkadaşlar temel olarak bizim inceleyeceğimiz konunun ne olup olmadığını araştırdığımız bölüm, dönemdir. Ve burada biz araştırma değişkenlerimizi açıklarız. Araştırma değişkenlerimizin literatürde nasıl yer aldığını, ne şekilde kavramsal olarak anlatıldığını, kavram olarak ne anlama geldiğini anlattığımız kısımdır. Tabii bu belli bir sıralama ile ilgili. Öncelikli olarak arkadaşlar araştırma değişkenlerimizi anlatan kaynakları toplarız. Kaynak taraması ve toplaması yaparız. İşte bunlar kitaplar, makaleler, tarihi kayıtlar, eşyalar, nesneler vesaire vesaire sınıflandırılması gerekir. Ki kaynakları sınıflandırmak çok işimize yarar. Özellikle konusuna ya da değişkenlere ilişkin gruplandırma yaparsak arkadaşlar, değişkenleri ve değişkenlerle ilgili başlıkları yazarken işimiz çok kolaylaşır. Hangi kaynak neredeydi diye rastgele gitmeyiz, aramayız, uğraşmayız. Diyelim ki işte şey olsun, depresyonda bir şeyi inceliyoruz. Depresyonla ilgili kaynakları ayrı bir klasörde ya da ayrı bir dosyada tutarsak orada depresyonu anlatırken orada diyelim ki otuz tane kaynak bulduk. Onları açar tek tek okuruz, şey yaparız. Kavramsal açıklamalar için literatür tarama. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Kaynak tarama ile literatür taramayı çoğu arkadaş bir karıştırıyor. Hayır, kesinlikle aynı şey değil. Bunun aynı olduğunu söyleyen hocalar falan da var. Kesinlikle yanılıyorlar. Kaynak tarama kullanacağımız kaynakları toplamak, taramaktır. Literatür tarama ise arkadaşlar bu konuda daha önce ileri sürülmüş ya da ispatlanmış görüşlerin, fikirlerin taranmasıdır. Bakın, birisi belgenin taranmasıdır, birisi ise görüşlerin taranmasıdır. Çok farklı şeylerdir. Kesinlikle. Ee, işte literatür tarama nedir burada? Bizim ele aldığımız değişkenle ilgili daha önce yapılmış tanımlamalar, ondan sonra o değişkenin e, özelliklerini ele alan açıklamalar, o değişkenle ilgili boyutları ele alan açıklamalar vesaire, bunlarla ilgili bilgileri taramak, toplamaktır arkadaşlar. Ve şurada, burada e, şu, değişkenlerinizi açıklarken şu şekilde hareket edin. Bir, değişkeni önce tanımlayın. Değişken diyelim ki işte kalemi açıklıyorsunuz. Kalem nedir? Ne işe yarar? Ondan sonra kalemlerin özellikleri nelerdir? Kalemlerin türleri nelerdir? Ondan sonra işte kalemlerin mesela yazısına veya bilmem nesine, fonksiyonelliğini etkilenen faktörler nelerdir? Gibi şeyler. Yani Bir, nedir sorusuna cevap verin. İki, nelerden oluşur ya da özellikleri nedir sorusuna cevap verin. Üç, boyut kavram olayı varsa eğer ele aldığınız değişkende, mesela ele aldığınız değişkenle ilgili bir ölçek varsa mesela ve ölçek de dört beş boyutluysa bu demektir ki sizin ele aldığınız değişkenler çok boyutlu bir değişkendir. Onun için arkadaşlar ölçekli çalışma yapan arkadaşlar mutlaka değişkenlerinin boyutları ile ilgili başlık açsınlar. Sizin değişkeninizi ölçmeye yönelik ölçekler, eğer literatürde çok sayıda ölçek vardır muhtemelen. Baktığınız zaman bunu görürsünüz. Ölçekler eğer çeşitli boyutlardan oluşuyorsa sizin ele aldığınız değişken de kesinlikle çok boyutludur. Bunu unutmayın. Ve buna göre mutlaka başlık açın arkadaşlar. Tamam mı? Sonra arkadaşlar araştırma yapma sürecinde yazmaya başlarız işte. Kimi girişten başlar, kimi direkt kavramları açıklamaktan başlar. Ki genelde e, girişten başlatırlar ama hayır, giriş her zaman en son yazılması gereken şeydir. Ama ona karışmıyoruz. Hangi sırayla yazarsanız yazın. Bu arada gözden geçirmeler, danışmanla fikir teatiler, danışmana bir takdimler yaparsınız. Danışman der ki şurası olmuş, burası olmamış vesaire vesaire. Düzeltmeler, yeni eklemeler, bir sürü şey e, arkadaşlar burada. Şimdi burada e, literatür taraması ve yazımını temel alan bu süreç aslında araştırma probleminin geniş bir şekilde ortaya konulmasını sağlamaktadır. Ve bu nedenle arkadaşlar literatür taraması ve yazım sürecinde daima araştırma sorumuz neyse ona cevap verecek şekilde ilerlememiz gerekmektedir. Araştırma sorumuz A'nın B'ye etkisi var mıdır? Mesela. Tamam mı arkadaşlar? O zaman bir, A'yı tanımlarız. iki, B'yi tanımlarız. A ile B arasındaki ilişki ve A'nın B etkisini ele alan çalışmaların bulgularından hareketle A'nın B'ye etkisi var mı yok mu? Bu soruyu literatürümüzde bir kere temel olarak cevaplamaya çalışırız arkadaşlar. Ondan sonra da zaten yöntemsel kısımda kendi testimizle, kendi e, ölçümlerimizle ayrıca kendi ispatımızı yapacağız. Ancak literatürdeki durumu da burada araştırma yapma sürecinde ortaya koymanız lazım ki daha sonra zaten burada e, ortaya koyacağınız şey e, tartışma kısmında zaten size tekrar lazım olacaktır arkadaşlar. Oraya döneceğiz.